Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bir esnaf ziyaretine daha geldik. Özellikle Buğra'yla bayağı bir video çektik. Başlıktan da zaten gördüğünüz gibi. Arkadaki makine de zaten tanıdık gelecektir. Yakın zamanda daha bir inceleme çektik. Bugün Carbon Works'teyiz.
Hoş geldiniz.
Uzun zamandır aslında planlamıştık. Şöyle bir selamlaşalım. Sonuna denk getirebilirdik. Bayağı yoğundun çünkü.
Evet, bayağıdan beri şu gün mü yapalım, bugün mü yapalım, anca bugünüm kısmet.
Dükkanda zaten yine bir proje var.
Evet, güzel bir projemiz var dükkanda.
Takipçilerin seveceği bir E P üçümüz var şu an. Karbon uygulamaları yapıldı.
Ee, bayağı fazla. İki kapı yapıyoruz bu arabaya. Yaptık daha doğrusu. Bugün toparlıyoruz. Bir aksilik olmazsa bugün teslim edeceğiz.
Şöyle zaten kabaca bir projeyi de göstereyim. Daha aslında kaportada bayağı işlem var. Sende bitecek sadece işlemleri.
Evet, şeyleri var, e, dodikleri var. Ee, i yirmi W R C gibi o tarzı böyle bir dodik.
Buralar bayağı bir genişleyecek.
Evet. Tabii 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 şuraya kadar geliyor. Yani şöyle bir dört parmak kadar genişliyor. Onlar şu an kalıbın içerisinde, yani modelleme yaptık, kalıbını aldık. Şu an e, kalıbın içerisinde dökülecek. Tabii onlar fiber dökülecek, karbon yapılmayacak onlar. Çünkü çok fazla kırılmaya müsait bir yer olduğu için.
Bir de kazalarda oluyor sonuçta yarışta.
Tabii tabii. O yüzden biraz daha e, maliyet, düşük maliyet olsun diye o şekilde konuşuldu Temel abiyle.
Bunda şu an komple karbon kaput.
Şu an hazır. Tabii karbon fiber kaputumuz var. E, kaç kiloydu? üç kilo yanlış hatırlamıyorsam. üç bin yüz mü, üç bin iki yüz mü öyle bir şeydi. Güzel bir
Orijinal kaput hatırlıyor musun ne kadardı? Hem görsel hem de hafifleme olarak bayağı hafifledi.
şey var. Resimde, resimleri var da artık evet tabii hem görsel hem hafiflik. Amacımız hafiflikti ya. Bunu biraz daha ince bir karbon yaptık. Yani e, normal gündelik kullanımdan biraz daha hafif. E, kaput biraz daha uzun olsa şöyle esneme fazla olurdu da bunda da esneme var ama
Bir de pistte genelde kullanılacağı için zaten iki yüz üstü bir hız zaten görmeyecek herhalde ülke yarış pistinde.
ya da görsele sorun olmaz ya. Görsele sorun olmaz. Yani havalanma vesaire olmaz. Sadece kaput açtığın zaman biraz böyle esneme var.
Bir de bagajı da yaptık galiba karbon.
Hazır üzerinde şu an bagajı da var. Evet, akşam onu bitirdik. Plexi camını koyduk. Ee, işte şu sökülecek. İçerisinden camı çıkacak.
Hazır olacak.
Evet. Bu da ultra kesik her yeri gene. Hafif olsun diye.
Kapılar da yukarıda galiba değil mi?
Bu da üç kilo civarı bir şey. Ağırlığa sahip. Ee, orijinal çok ağır. yirmi beş otuz kiloya yakın.
Camın da tabii katkısı var değil mi bu ağırlıkta?
Tabii tabii. Spoiler da. Şimdi bir de ona drag style spoiler. Drag style demeyelim de ona benzer bir spoiler yapacağız şimdi. Her türlü hafif. Asıl ağırlık tabii kapılardan. Normalde kapıların fabrikasyon, yani normal gündelik kullandığımız bir E P üçün e, kapısı otuz altı, otuz altı kilo, evet otuz altı otuz yedi kilogram civarı.
Yalıtım malzemesiyle, işte elektronik tesisatıyla
Bizim yaptığımız beş kilogram e, artı e, camı, plexisi, e, aynası, kapı kilitleri vesaire sekiz kiloyu, maksimum sekiz kiloyu buluyor. Yani otuz yedi kilodan sekiz kiloya.
bayağı hafifledi.
Evet.
Bu videoda aslında
Yani iki, iki kapıdan bir kişi indiriyorsun. Rollingçi arkadaşlar iyi bilir. Bir kişi çok <laughs> etkilidir.
Dodikler yapılıyor. Göğüslükte işte böyle bir e, fiber uygulaması yaptık. Bunun üzerine Akın sağ olsun şey yapacak. E, Alcantara kaplama yapacak.
Hem güneşten gelen yansımayı birazcık kıracak o.
Evet, mekaniğine Akın yapıyor. A K N Performans. E, Akın'la böyle ortak bir çalışmamız.
Motor yine K yirmi.
K yirmi biraz iddia.
Atmo devam.
İddialı bir K yirmi. Bunlar çıkan parçaları. Bu parçalardan kalıp alınaraktan daha sonrasında karbon fiberini piyasaya çıkartıyoruz.
Bu videoda da aslında şeyi de cevaplayacağız birazcık. Bu süreç nasıl işliyor?
Tabii.
Karbon nasıl yapıyoruz?
Tabii ki. Buyurun çıkalım o zaman atölyeye.
Atölye yukarıda.
Yukarıda.
Burada yine kaputlarımız var. Dekor olarak eski bin kaputu.
Evet, önünde ufak bir şey var. E, kırığı var onun. E, yukarıda bir tane C S L, C S L oluyor değil mi ya? G S mi oluyor? C S L.
C S L.
kırk altı C S L bakıyor. Sen B M W'cisin ya, bilirsin.
Bagajı.
Evet. Atölyeye girmeden istiyorsan kapıları gösterelim şurada. Hazır bitti. Takılmaya müsait birkaç işlemi var sadece. Onlar yapılacak.
Normalde bu kadar rahat kaldırmak mümkün değildi.
Hayır ya. Tek elle kaldırılabilir yani.
Bunun kalıbını aldıktan sonra tek parça olarak mı üretiyoruz yoksa yapıştırılıyor mu?
Ön arka iki parça sonra yapıştırılıyor.
Yapıştırılıyor.
Hı, evet. Diğeri burada. Onlar bugün takılacak. Bugün F üçü dükkandan çıkartıyoruz yani piste gidiyor. Dodiklerini sonra takacağız. Atölyemiz burası. Normalde bu kadar çıktığı yer.
Burası bütün o güzel parçaların
Normalde bu kadar temiz olmuyor. <laughs> Size özel bir temizlik var. <laughs> Yani bizim iş pis bir iş, kirli bir iş. O yüzden hep toz, pislik, parça vesaire olabiliyor. Yani özet.
birazcık da aslında boya işine de benzetebilir. Çünkü boyanın da sonu güzel ama o sürece gelene kadar aslında bir ton noktadan geçiyor.
Evet. Boya gibi diyebiliriz ama boyadan en az bir dört kat daha fazla uğraşıyoruz ya.
Tabii sizin bir de kalıp alma işi. Zaten şimdi anlatacağız detayını.
Evet, mesela burada bir tane Scirocco kapısı var. Bir, iki tane. Normalde Scirocco kapısı direksiz. Bu araba pist arabası. Camsız kullanacağız biz bu arabayı. Plexi e, cam yapacağız. O yüzden biz ben buna bir tane direk e, yaptım. E, Scirocco kapısını, direksiz kapıyı direkliğe çeviriyoruz yani. Plexi cam kullanmak için. Kaputu, şey, kapıyı böyle koyuyoruz. Önce bir flanşlarını hazırlıyoruz etrafını. Sonra kenarlarının böyle e, macunlaması vesaire. Macun derken kalıp macunu. E, daha sonrasında kapıyı kullanabiliyoruz yani sorun olmuyor. Önce bir jel kutuna atıyoruz. Daha sonrasında böyle üzerine kat kat fiberini işliyoruz. Sonra böyle.
Yani ilk işlem aslında bu işlem mi oluyor? Yani atıyorum ben sana sipariş verdim bir tane Scirocco kapısı.
Tabii bu, bu, bu modelleme oluyor. Modelleme yaptıktan sonra
İlk kalıbını oluşturuyoruz herhalde.
evet, malzeme geliyor bize. Kalıbını oluşturuyoruz. Zaten bir ürünün kalıbı olmadan karbon fiber yapamayız. Bu şekilde kalıbını oluşturuyoruz. Bir, iki, böyle sertleştiriyoruz onu kat kat. Üç, bunun etrafına iskeletini yapıyoruz. Şurada birazdan göreceğiz. İskeletini, ayaklarını vesaire yapıyoruz. Sağlamlaştırıyoruz ki kalıp dönmesin, ürünümüz esnemesin diye.
Daha sonrasında kalıp çıkıyor. Önlü arkalı iki parça. Şuradan karşıdan bak gösterebilirsin. Bir sürü kalıp var orada mesela.
Bunlar hazır yani. Müşteri tekrar bir şey yollamasına gerek yok.
Evet.
Elinde olan mevcut kaputlar.
Evet. Şu an onun içerisinde bir tane kaput var mesela. F K iki kaputu var. Mesela şurada bir tane Gallardo kaputu var.
Hepsini atölyede yapıyoruz ama değil mi şu an?
Efendim?
Atölye dışına yapılan bir işlem yok herhalde.
Yok, hepsi burada yapılıyor. Yani kilit mekanizmaları da ayrı, hepsi burada yapılıyor. Mesela bu Gallardo makyajlı kasanın şeyi, ee, kalıbı. Bu kalıbı tezgahın üzerine koyuyoruz. Güzel bir parlatma işlemi yapılıyor. Ayırıcılara sürülüyor. Daha sonrasında kat kat kumaşları koyulup, ee, evet.
Kumaşları da göstereceğiz zaten.
Sonra işte vakum infüzyon dediğimiz e, vakumlama tekniğini uyguluyoruz. Vakumlayaraktan reçineyi emdirtiyoruz. Bunun bir makinesi yok. Vakum pompaları var. Şurada görebilirsiniz. İki tane vakum pompam var orada. E, vakumlayarak yaptırıyoruz. İstersen bu tarafa geçelim. Onu da göstereyim.
Sonra da kürleşmesi için herhalde ısıtıyoruz değil mi?
Burada da güvenlik müdürümüz var. Tyson.
Tyson Bey.
Bilenler bilir, buranın şeyidir. Maga-, magandasıdır kendisi. Kumaşlarımız bunlar. Genelde bu kumaşı kullanıyorum. iki yüz kırk beşlik tivil diye geçiyor.
Alışık olduğumuz karbon deseni aslında diyebiliriz değil mi?
Evet, tivil, tivil kumaş. Bir de plain var. B M W'lerde genelde kullanılan e, sık, daha sık örgü. E, sadece e, kumaşın şey örgü farkı var. Aslında değişen bir şey yok.
Güç bakımından eşit diyebiliriz değil mi yani bunlar?
Aynen, aynen değişen bir şey yok. Ha tabii ki bunun biraz da nasıl diyeyim, mühendislik olayı var, itme çekme olayı var da bu yanal şeylerde, çekmelerde daha başarılıymış. Bizim o tarz bir şeye ihtiyacımız yok. Bizim zaten görsel olduğu için fazla fazla işimizi görüyor. iki yüz kırk beşlik tivil kumaşımız var. iki yüz kırk beş ne demek? bir metrekare içerisinde iki yüz kırk beş gram karbon e, elyafının bulunması demek. E, bunu emdirdiğimiz zaman, vakumlattığımız zaman bir kat e, sıfır virgül yirmi beş milim yapıyor. Yani dört kat attığımız zaman bir milim yapıyor. E,
Bir kaput için aşağı yukarı kaç kat atmamız gerekiyor?
üç kat atıyoruz bir kaputa.
üç kat.
E, ama tabii üç kat sadece bunu attık mı bir buçuk milim çıkmıyor. Araya bir de böyle e, sandviç malzeme giriyoruz. Sorik dediğimiz bu da. Bunlar hepsi zaten yurt dışından geliyor ve euro ile alıyoruz. E, karbonları seviyoruz. Araya bunu giriyoruz. Arkasına tekrar karbon yapıyoruz.
Şey olmuyor ama herhalde değil mi? Bundan atıyorum böyle yedi sekiz kat kullanalım, bu malzeme olmasın. Bu malzeme her türlü gerekiyor değil mi?
Olabilir. Bundan yedi sekiz kat kullanabiliriz ama ağırlık, ağırlık ağırlaştıracak yani. Bu biraz daha şeyi sağlıyor. Nasıl diyeyim sana? E, aradaki bağlantıyı, yani sandviç malzeme işte ya, rigidliğini sağlıyor. Bu olmadı mı çok daha esnek. Bu oldu mu biraz daha böyle kütük.
Hmm.
E, sonra ayırıcı kumaşımız, akış filmimizi kullanıyoruz. En sonda e, vakum e, naylonumuzla vakum, ha, torbanın içine giriyor.
Torbanın içine giriyor.
Vakumlanıyor. E, reçine çektiriliyor, kürleniyor, sonra fırına giriyor.
Burada da diğer karbon örnekleri var galiba değil mi?
Evet, e, burada iki yüz gramlık kumaşımız var. bir metrekareye iki yüz gram e, Düşüyor. Bu altı yüz gramlık kumaşımız. Biraz daha iri taneli.
Böyle zaten fark direkt göze batıyor.
Evet, burada bir kevlerimiz var. Şu arkada da kevlerimiz var. Hatta şu arkadaki o da plain. O B M W'lerin kumaşından sık örgü olan.
Neredeydi o şu an?
Şu, şu bobin içerisinde. Dur bakalım açabileceğiz mi? Bak, görebiliyor musun?
Daha sık dokunuş herhalde.
Evet, daha sık. Bu bildiğimiz cam, cam elyafı. Beyaz karbon değil, herkes yanlış biliyor. Islandığı zaman yok oluyor bu. Kalıplarda, e, genelde kullanıyoruz onu.
Bu şimdi Lamborghini'de böyle moda olan var ya böyle Forged Carbon.
Forged. Şurada bir plaka yapmıştım. Bakayım dur göstereyim size. Tam bitmedi ama finish değil ama gene, e, görüntü. Ha bir dakika, kaput var direktmen ya. Forged kaputumuz var. Onu göstereyim. Bir yapışık diye asıldım ben de böyle. Tüm gücümle. Bu yapışacak. Yapışmayı bekliyor. Daha çok işlemi var tabii ki şu an bu.
Bu kalıptan çıktı halde herhalde değil mi?
Bu kalıptan çıktıktan biraz sonra bir zımpara yapıldı, çok az bir şey. Tabii en son finish'i yapılacak bunun, daha çok fazla işi var. Zımparası var, verniği var, polisajı var vesaire vesaire. O biraz daha T V'de göre kalın oluyor çünkü parça parça kullanıyorsun. Bütün yüzeyi doldurması için fazla fazla atıyorsun parçaları.
İşçiliği birazcık daha ağır herhalde.
İşçiliği daha fazla, maliyeti daha fazla. Şöyle plaka yapmıştım aslında, onu gösterecektim sana biraz önce de. Sonra kaput aklıma geldi. Bunları da ne yapıyorum? Böyle işte konsolda, monsolda vesaire kısımlarda kullanmak için düz plaka.
En son naylona koyduk.
Evet, naylona koyduktan sonra en baştaki fırına koyuyoruz. O bizim ısıtma, e, kurutma fırınımız. Orası altmış altmış beş derece kadar, bazen yetmiş derece kadar çıkıyor. E, altmış derecede onu kürlendiriyoruz. E, daha sonrasında dönmesin diye. İş bittikten sonra zımpara işlemleri yapılıyor. Daha sonrasında soldaki fırına girip orada da <clears throat> e, vernikle, vernik işlemi.
Vernik atılıyor.
Daha sonrasında tekrar buraya geliyor. Zımpara ve şey, pastacılığa, polisaj.
Müşteri şey de karar verebiliyor herhalde isterse. Mat da olabiliyor, parlak da olabiliyor.
Tabii tabii mat da olabiliyor. Hatta mat parlak, yani sekiz bin zımparaya kadar zımpa, zımpara yapıp yarı mat, yarı parlak da bırakabiliyoruz.
O müşterinin istediği zevkine göre.
Motorcular genelde mat istiyor. Arabacılar genelde parlak istiyor, otomobilciler. Bu şekilde.
Burası bu şekilde değil mi?
Aynen.
Boya kabinine gösterelim mi orada?
Hemen.
Burası da boya kabini.
Evet, bu vernik atılmış hali ürünümüzün. Daha sonrasında buradan çıkıp bir polisaj yapılacak. Şu an biraz tabii üzerine el izi vesaire olabilir. Ee, iş bittikten sonra güzelce bir polisajı yapılacak ve takılmaya hazır.
Müşteriye teslim edilecek onu.
Evet, F K iki. Bu, bunun da tasarımı bana ait. Normalde aslında buna benzer bir model var da biz biraz da değiştirerekten yani olmayan bir modeli yaptık kendi çapımızda.
Bir de müşterinin istediği, atıyorum bir hava girişi var. O tarz istekler de herhalde kalıp aşamasına kararlaştırılıp herhalde hayata...
Tabii kalıptan önce kararlaştırılıyor. Ona göre kalıp alınıyor ve Ee, daha sonrasında ona göre ürün çıkıyor. Yani kalıbımız neyse ürünümüz de o. Bana diyorlar ki bazen ya bir tane kaputumuz var işte kaput biraz ezik, kalıp alır mısın? Abi sen ezik kaput verirsen üründe ezik çıkar.
Finalde de yine
Neyse aynısı çıkar. Burada kimyasallarım var.
tinerler.
Aseton genelde. Tiner de kullanıyoruz da tiner biraz daha yağ içerikli olduğu için bizim işe pek gelmiyor. Ee, genelde biz aseton kullanıyoruz yağsız olduğu için. Tinerde nerede kullanıyoruz? Tabanca temizliğinde aseton sonra tiner kullanıyoruz. Biraz daha fiyat olarak ekonomik olduğu için.
Şey noktasına da denebiliriz istersen. Müşterilerden gelen böyle ilginç sorular var mı video içerisinde cevaplamak istediğin?
Evet var. Ee, mesela e, iki güne biter mi? E, ondan sonra niye bu kadar pahalı? Ya da bunun burasında niye kusur var? Yani arkadaşlar karbon fiber ürün kusursuz olamaz. Kusursuz olamaz yani. Çünkü save, el yapımı, hepsi el yapımı.
Fabrikasyon diye bir de el yapımı.
Seibon bile sayfasında bunu kocaman yazmış. Aldığınız ürün, hatta gönderdikleri ürünlerin içerisinde kağıtla var. Aldığınız ürün karbon fiberdir. Ee, handmade. Bu yüzden hata olabilir. Kusura bakmayın diyor yani. Bizde de var, hata kusur olabilir. Bunlar reçinelerim. İşte kalıp almak için kullandığım polyesterler, vinylesterler. Ee, ayırıcılarım.
Sipariş gelince aşağı yukarı ne kadar sürede teslim ediliyor?
Ürünü aldım, kalıpladım, ürünü çıkarttım. yirmi gün kadar sürebiliyor.
Kalıbı olmayan bir ürün yirmi gün diyebiliriz.
Evet, kalıp olursa bir on güne falan çıkartabiliyoruz ama bir hafta on gün. İşlerin durumuna göre, işin zorluğuna göre. Yani kapı derseniz kapı tabii biraz zor oluyor. Bir kaput derseniz ya da ufak bir kaput derseniz daha hızlı oluyor tabii ki.
Bir de bu tarz ürünlerin mesela bunlar herhalde zaten beğenmediğin ürünler. Değil mi bunlar?
Bunlar ufak tefek hatası kusuru olan ürünler. Tabii bizim burada artık tozun içerisinde iyice böyle yok oldular.
Şeyi sorusu da mesela sorulabilir. Bu tarz bir kaputum var karbon. Bir şeyler başına geldi. Tamiri mümkün mü yoksa
Tabii ki zaten çok yaptığımız bir şey. Haftada en az bir iki tane yapıyoruz. Özellikle bu B M W'lerin ne bileyim. En son mesela ne yapmıştık? G sekseni mesela o tamponun altındaki
lipler mi?
e, ismini bilmiyorum da şey o kaliperlere giden hava soğutucu var ya böyle değişik bir.
Hı hı.
Onu yaptık mesela. Ya sıfırı tanesi bin iki yüz bin iki yüz, iki bin dört yüz euro. E tabii biz Avrupa fiyatının çok çok daha aşağısına tamir ediyoruz. Gerekirse kaplıyoruz. E, genelde böyle lüks arabaların sağ sol parçalarını tamirini yapıyoruz.
Son çözüm herhalde bunun malzeme üzerine bir kaplama daha atılıyor herhalde değil mi?
Son çözüm tamirat yapıyoruz.
Kurtarmak için.
Tamirat kurtarmazsa üzerine en son kaplama yapıyoruz. Kumaş çünkü çatladı mı? Çatlaklara bazen e, kumaşa kadar inip üzerine bir kat daha reçine atıp toparlayabiliyoruz ama kumaşı kırdıysa sonra onun geri dönüşü yok.
Geçmiş olsun oluyor.
Evet, geçmiş olsun, kaplama yapıyoruz.
Metal parça, saç parçanın üstüne de kaplama da yapılabilir.
Kaplamayı diyorsun. Tabii tabii tabii. Tabii saç üstü kaplama diyoruz ona da. Folyo veya sulu kaplama değil. Orijinal ürünün üzerine e, karbon fiber kumaşını işliyoruz. Nasıl işliyoruz? Kalıpta işlemek yerine kaputun üstünde işliyoruz. Daha sonrasında zımpara, zımpara yüzeyi düzleştirip vernik atıyoruz, polisaj yapıyoruz, takıyoruz.
Bu sadece görsel oluyor.
Bu sadece görsel oluyor.
Hatta galiba çamurluklarda senin tavsiyen bu yönde herhalde değil mi?
Tabii tabii çünkü çamurluklarda iskelet olmadığı için çamurluklar e, tek parça her türlü dönebiliyor. Ya zaten kafa üç parça ürünlerin hepsine bakacak olursan Avrupa'da Hepsinin böyle biraz çıtaları, çizgileri böyle biraz kaçık. Evet, Türkiye'de o çizgi hastalığı var.
Çizgiler tutmuyor.
Yani şimdi Avrupa'dan alınan ürünlerde hiçbir zaman bunun lafı yapılmıyor ama ben burada yaptığım zaman e, aa, bu olmamış ya. Abi olmazsa yani karbon fiber bu. İlla ki biraz kaçık olacak.
Bir de asıl patron olduğu yer ofise de bir gidebiliriz istersen.
Hadi gidelim. Bir Hondacının garajı yani.
Patron burada.
<laughs> Estağfurullah.
Arkada üst kapaklar var.
Hiçbir zaman patron olamadık. Hep işçiyiz. Evet, e, bayağıdan beri topladım kapaklar ya. Onları da rengarenk boyadım. Daha da var aslında. Bir dört, beş, altı tane daha var. Ama bir şuraya bir tane mavi kapak yapacağım.
B on sekiz kapak var mı şu an burada?
B on sekiz A iki bu. B on altı A iki, B on sekiz C kapak bu. H yirmi iki. Bu da gene B serisinin Mugen versiyonu. K yirmi, K yirmi dört. Soldakiler Soch Vitek. Hmm. Soch Vitek, Vitek E. Ekonomi Vitek. Alttaki de S iki K. S iki bin.
Severiz.
Burada bir şeyimiz var. Ee, Accord işte F on sekiz galiba. F on sekiz miydi? Öyle bir şey. Pek ilgimizi çekmeyen bir motor. Ama olsun. Kapağı güzel duruyor.
Dekor olarak.
Dekor. Birkaç kapağımız daha var. B yirminin kapağı var mesela yukarıda. Bir tane Jazz R on üç müydü? R on üç kapağı var. Birkaç kapak daha var aslında. Burası dolabilir de çok fazla dolacak diye buraya ellemedim. Bir tek şuraya bir tane mavi kapak koyacağım. B yirminin ikini koyacağım. Herhalde yeterli.
Burada da bir nos tüpümüz var.
Evet kanka, o bir tane gizli
Bu C R X'e hazırlık mı yoksa?
o C R X hazırlık. Ya da belki E G'ye takarız, bilmiyorum. Canımızı sıkarlarsa bir akşam ansızın Emrecan Timurçin'le bağlantı yaparız yani.
<laughs> Tedavi.
Aynen kanka.
Burada bir de şöyle mesela dekor olarak da arabaların binme kısmına eşiklere koyulabilecek.
Kapı eşiği olarak evet. Düz plakalardan, düz karbon plakalardan kesip üzerine işte e, type-r vesaire.
Bu şu an kaç kat oluyor? Bir kat mı oluyor?
Bu görsel olduğu için onda e, bir kat karbon var. Arkasında o hani beyaz e, ö, ö, evet, örgü elyaf var ya.
Az önce bahsettiğimiz kalınlaştıran.
Örgü elyaftan koyduk arkasına. Maksat kalınlık olsun. Bunun bir sadece görsel mukavemeti yok. Kaput gibi değil yani.
Aşağıda bir de istersen senin C R X'in de böyle bir motorunu falan gösterebiliriz. Tam projeye değinmeyiz de.
on beş yıllık bitiremediğim C R X.
Doktora projesi.
Ee, iki bin otuz yılında inşallah bitireceğiz. Kendisi dört çeker ama şu an sıfır çeker.
Turbo olacak bir de şu an değil mi bu?
Evet, içim içi hazırız sana. Rodajlı makine. Daha önce kullandığım motor. Hiçbir parçası eksik değil biliyor musun? Her şey tam. A F R'sine kadar her şey tam ama bir türlü top toparlayamadık.
Üstüne oturtmak kaldı herhalde değil mi şu an?
Arabamız da orada yatıyor işte. Tozun içerisinde.
Şurada.
E, rahmetli orada. Üzerine bir toprak atmadığımız kaldı. <laughs> Ya benzin deposu, ne bileyim, e, A F R saati, göstergeleri, her şey mevcut. Bir demonte vaziyette, bir böyle monte edemedik. Yapacağız. Şu işleri bir toparlayalım. Düzeleceğiz inşallah. <laughs>
Onun dışında bayağı kapsamlı bir video oldu. Yine takipçilerine merak ettiği sorular varsa sana Instagram'dan ulaşabilirler.
Instagram Carbonworks T R'den ulaşabilirler.
Yardımcı olursun onda. Onun dışında da yine soruları olursa yorumlarda da yardımcı oluruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra herhalde yine bir K yirmi ile beraber olacağız bir incelemede.
Bir tane mavi karbon kaputlu K yirmimiz var. Bu hafta herhalde onunla ilgileniriz.
Haziran ayında denk getiririz belki.
Aynen.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.